Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere yüz temizleme ürünleri hakkında konuşacağız. Daha doğrusu benim kullandığım yüz temizleyici ürünler hakkında konuşacağız. Çok fazla ürün var. Hepsinin kullandığım farklı farklı amaçları var. Hemen teker teker ürünlere geçmek istiyorum ama öncesinde bir ricada bulunmak istiyorum. Bildiğiniz üzere ben küçük bir kanalım ve yavaş yavaş büyüyoruz. Destekleriniz benim için çok önemli. Eğer kanalıma destek olmak isterseniz lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyor. Bolca öpücükler gönderiyorum. Hemen ürünlere geçelim. Ürünlerimizin tamamı burada. Benim kullandığım ürünler bunlar bu arada. Hepsini deneyimledim. Bu kadar çok temizleyici ürününüzün olmasına gerek yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü bildiğiniz üzere benim bu YouTube kanalına içerik üretmem gerekiyor ve yeni çıkan ürünleri denemem gerekiyor. Bazı ürünleri denedikten sonra ister istemez kalıyor kenarda, bırakmak zorunda kalıyorum. Bazı ürünler beğeniyorum, tekrar yenilerini alıyorum falan derken böyle bir şekilde birikme yaşanabiliyor. Birazcık da bu kadar olmasının sebebi bu. Bunun haricinde bir de şu noktaya da değineyim. Normalde yapılandan çok daha fazla makyaj yapmam gerekiyor. Video başlarken, işte bir içerik oluştururken, kameranın karşısına geçince falan ister istemez az da olsa bir şeyler yapmanız gerekiyor. Her zaman yapmasam da bazen yapıyorum. Bu sebeple normale oranla daha fazla makyaj yapmış oluyorum ve normale oranla daha fazla makyaj çıkarma ürünü kullanmak zorunda kalıyorum. Dolayısıyla bu ürünlerin çokluğu ve çeşitliliği oradan geliyor. Ben de dedim ki bu kadar çok ürünü deneyimlemişken neden size de bahsetmeyeyim? Belki arasından ihtiyaçlarınız vardır. Böyle bir arayış içerisindesinizdir ve ben de hangi etkilerini bıraktığını size anlatayım istedim. Şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Yüz temizliği sadece makyaj yaptıktan sonra yapılması gereken bir şey değil. Günlük olarak sadece bir krem ya da yüz serumu sürdükten sonra dışarı çıktığımızda yüzümüze kir yapışabiliyor, toz yapışabiliyor. Bunları da akşam eve geldiğimizde tıpkı elimizi nasıl yıkayıp temizliyorsak yüzümüzü de aynı şekilde temizlememiz, arındırmamız gerekiyor. Eğer günlük olarak cilt temizliğimizi atlarsak yüzümüzde sivilce, siyah nokta, akne oluşumları da olabilir. Bunu da eklediğimize göre hadi şimdi ürünlere geçelim. Öncelikle miseler sulardan başlayalım. Şöyle şurada hemen klasiktir. Garnier'in bir miseler suyu var. Bu miseler su pembe kapaklı olan hassas ciltler için. Benim yüzüm oldukça hassas, cildim oldukça hassas. Bu üründe sevdiğim nokta şu, yüzüm yanmıyor ve aynı zamanda parfüm içermiyor bu ürün. Makyajımı güzel bir şekilde temizleyebiliyorum. Rujumu, gözümü ve cilt temizliğimi rahat bir şekilde bununla yapıyorum. Hemen miselerden devam edelim. Şöyle şurada Sephora'nın bir miseler jeli var. Bu su formda, bu ise jel formda. Şöyle yakından bir göstereyim size.
Bu onunki gibi sıvı değil. Ama bakmayın bunun jel formda olduğuna. Bu da bir miseler temizleyici olduğu için bunu da durulamanıza gerek yok. Jel şeklinde olan bu ürünü pamuğa aldıktan sonra yüzümüzü tıpkı bir miseler suyla silermiş gibi siliyoruz. Ve ben şunu söylemek istiyorum. Bunu kullanırken gerçekten böyle yüzünde ekstra bir yumuşaklık hissediyorum. Nasıl hissediyorum onu da? Jel formda olduğu için, ekstra koyu bir katmanı olduğu için, formu olduğu için diyeyim daha doğrusu, yüzümü daha yumuşak hareketlerle silebilmeme yardımcı oluyor. Pamuğun sertliğini bile hissetmiyorum o derece. Yani bu da hassas ciltler için kullanılabilecek bir ürün. Yüzümde herhangi bir yanma vesaire yapmadı. Bu iki ürün de miseler su aslında. Bu jel formda, bu su formda. Bunları kullandıktan sonra tıpkı bir temizleyici köpük gibi gidip suyun altında durulamanıza gerek yok. Bunlar o tarz ürünler değiller. Ama bu noktada bir parantez açmak istiyorum. Yüzünüzde bir makyaj vesaire varsa bunu miseler suyla fazlasını aldıktan sonra durulanabilen bir ürünle iyice suyla temizlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu miseler sular o dipteki kiri alıp götürmüyorlar. Onun temizliğini suyla mutlaka yapmamız gerekiyor. Bu bilgiyi de verdikten sonra şöyle şuradaki bir diğer ürünümüze geçelim. Burada da yine yüz temizleyici miselerler var. Ama bunlar aslında göz temizleyiciler. İkisi de Sephora'nın ürünü. Bu hassas ciltliler için olan bir makyaj, göz makyajı çıkarma suyu. Bu ise yine bu da göz makyajı çıkarma suyu. Ama bu waterproof ürünleri çıkarmak için bir su. İçerisinde aynı zamanda gördüğünüz üzere şöyle yağ barındırıyor. Daha kolay bir şekilde makyajı çıkarabilmek için. Bunlardan da oldukça memnunum. Göz çevremde normalde çok fazla yanma olur göz makyajımı çıkarırken ama özellikle de bunda hiçbir yanma hissetmiyorum. Ve burada yine bir miseler su var. Bu da Simple markasının bir suyu. Makyaj çıkarma suyu da göz ve dudak makyajını çıkarmak için oldukça etkili. Bu da aslında bende herhangi bir cildimde yanma vesaire söz konusu olmadı. Beğendim. Sadece biraz fazla küçük ama idareli kullanılınca aslında bir süre götürüyor diyebilirim. Artık sonuna yaklaştım. 1-2 kullanım içerisinde bunun da sonuna gelmiş oluruz. Simple'ın ürünleri kolayca erişilebilen ürünler. Genelde Migros'larda falan satılıyor. Denemek isterseniz ben bu makyaj çıkarma ürününü beğendim. Diğerleri için bir şey söylemiyorum çünkü bir başka ürünü daha kullandım. Nemlendirici kremiydi galiba. Ondan bununki kadar memnun kalmadım. O yüzden ürünlerini demek yanlış olur. Bu ürünü denemek isterseniz tavsiye edebilirim. Gelelim şurada yine şöyle bir ürünümüz var. Bu da suyla yıkamadan önce makyajın fazlasını çıkarabileceğimiz bir ürün. Yabancı makyaj bloggerlarını takip ediyorsanız bu tarz ürünlere aslında denk gelmişsinizdir. Yüzde full makyaj varken vazelin formunda bir şey alıyorlar, şöyle bir parmak kadar, bir parmağın ucu kadar.
Yüzüne iyice yediriyorlar ve makyajın fazlasını o yağ ile toparlıyorlar. Yani makyajın o kurumuş, zor çıkan halini daha kolay bir şekilde çıkarabilmek için yumuşatıyor aslında. Ben de birçok markanın var. Clinique falan da çıkardı böyle bir ürün. Hatta uzun zamandır var. Ama ben Sephora'nınkini aldım. Bir denemek istedim. Çünkü fiyatı Clinique markasınınkine göre bir tık daha uygundu. Fena değil. Güzel çıkarıyor. Paketinin büyüklüğüne çok da aldanmamak gerekiyor. Evet, içerisinde 125 milimlik ürün var. Ama zaten bu birazcık fazla kullanılan bir ürün. Çünkü her yere yayılması gerekiyor. O yüzden yani hani o çok büyük ürünmüş, çok uzun zaman gider gibi düşünmemekte fayda var. Bu arada bu da cildimde herhangi bir yanma vesaire yapmadı. Onu da belirteyim. Hassas ciltler için uygun bir ürün bence. Gelelim buradaki küçük arada kalmış miseler suyumuza. Bu da yine göz makyajı çıkarmak için bir temizleme suyu. Daha önce Sephora'dan Size Up maskaranın böyle küçük olanını almıştım. Ve bununla birlikte bir yılbaşı setiydi. İkisi yan yana bir kutunun içerisinde duruyordu. O zaman çıkmıştı içerisinden. Boyutu küçük olduğu için bunu daha çok böyle pamuğun üzerine koy, sonrasında işte tüm yüzünü temizle, gözlerini temizle falan. Onun için kullanmıyorum da makyaj yaparken işte maskara ucu bir yerlere değerse gözümde ya da ne bileyim eyeliner yanlış çekersen falan düzeltmek için bir kulak pamukçuğunun içerisine daldırıyorum. Çıkarıp böyle hataları düzeltmek için kullanıyorum. Gayet de güzel çıkarıyor. Öyle çok uğraştıran bir ürün değil. Gelelim buradaki son 4 ürüne. Bunları böyle bu şekilde sona ayırdım. Çünkü bu 4 üründe suyla durulanabilen yüz temizleme ürünleri. Şöyle şu baştan başlayalım. Burada Neutrogena'nın canlandırıcı etkili bir yüz temizleme jeli var. Bunu yüzünüz bir tık daha nemliyken yüzünüze uygularsanız daha iyi bir etki alıyorsunuz. İçerisinde yağ barındırmıyor. Dolayısıyla vıcık vıcık bir hissiyat hissetmiyorsunuz. Çıkarırken ekstra zorlanmıyorsunuz. Güzel temizleyen bir ürün ve aynı zamanda çok da güzel kokan bir ürün. İçerisinde pembe greyfurt ve C vitamini var. Yüzünüzü temizledikten sonra tabii C vitamininin de verdiği o etkiyle ekstra bir parlaklık geliyor yüze. Lekelenmeye eğimli bir cildiniz varsa tercih edebileceğiniz bir ürün. Suyla duruladıktan sonra ciltte gergin bir hissiyat da bırakmıyor. Burada gördüğünüz şu turuncu kaplı ürünü size bir göstermek istiyorum. Bunun hakkında aslında çok fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü ne markanın okunuşunu biliyorum ne de Türkiye'de satıldığına dair bir şey gördüm. Açıkçası Sephora'dan yaptığım bir alışverişin bir hediye kutusunun içerisinde vardı. Oradan çıktı ve kullanmaya başladım. Türkiye'de satılsın dediğim bir ürün güzel etkiler bırakıyor yüzde. Yumuşacık yapıyor. Aynı zamanda böyle bir narenciye kokusu alıyorsunuz böyle buram buram. Yani ferah da bir kokusu var. Ama işte Türkiye'de satış yok. O yüzden burada uzun uzun anlatmanın bir anlamı da yok. Herhangi bir gerginlik hissiyatı falan bırakmıyor.
Ama dediğim gibi Türkiye'de olmadığı için işte alın önereyim falan filan demem söz konusu değil. Şöyle şurada son iki minik ürünümüz kaldı. Birisi Clinique, birisi de Estee Lauder. Öncelikle şu Clinique'den başlayayım. Bu Clinique'in yüz temizleme kremi diyebilirim aslında. Çok krem formlu bir ürün. Ama suyla birleşince inanılmaz köpük köpük oluyor. Cildi güzel temizliyor. Ama bana kalırsa biraz duruladıktan sonra gerginlik hissiyatı bırakıyor gibi hissettim. Ama dediğim gibi güzel temizlediği için ardından bir nemlendirici kremle nötrleyebiliyorsunuz bu durumu. Bu Estee Lauder'ın ürünü ise yine böyle bir krem formda ürün. Ama Clinique kadar köpük köpük olmuyor. Yine bu da güzel bir temizleyici ama bu ekstra suyla duruladıktan sonra herhangi bir kuruluk hissiyatı bırakmıyor. Gerçekten nemli bir hissiyatı var. Özellikle de kuru ciltlerin kullanabileceği ürün diyebilirim. Ürünün arkasında ne kadar doğru bilmiyorum ama temizleyici bir maske olduğu da yazıyor. Günlük olarak temizleyen bir cilt temizleyici köpük olarak da yazıyor. Ekstra beklettiğinizde belki daha nemli bir hissiyat verip daha iyi bir temizlik etkisi yaratıyordur. Bunun için bir şey diyemeyeceğim. Çünkü yüzümde tamamıyla fazla fazla bekletip sonrasında durulamadım. Her zaman normal temizleyicilerimi nasıl kullanıyorsam öyle kullandım bunu da. Yani ekstra bir maske etkisi var mı bilmiyorum ama güzel bir temizleyici ürün olduğunu söyleyebilirim. Benim cilt temizliği için kullandığım ürünler bunlardı. Umarım ürünler hakkındaki kafanızdaki soru işaretlerini bir nebze de olsa giderebilmişimdir. Ben de gerginlik hissiyatı yaratmadı, sizde de yaratmaz gibi kesin kesin konuşmak istemiyorum ürünler için. Ama genel olarak benim aldığım etkiler bu şekildeydi. Ben hepsinden teker teker çok çok memnun kaldım. Zaten buraya da özellikle memnun kaldığım ürünleri koydum. Bunları günlük olarak kullandığımı da tekrar belirtmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve yararlı bulmuşsunuzdur. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.